Merhaba, bu daha önce yayınladığımız çantanın tabanının başlangıcını yapıyoruz şu anda. Başka bir farklı renkle. Fatoş abla anlatırsan yaparken de çok daha iyi olur.
Bakın, şöyle geniş geniş 4 tane zincir çekiyorum.
Şöyle yapacağım ben.
Evet, zincirin içerisine 4 zincirle yükseliyorum bağladıktan sonra. İçerisine 12 tane aralar birer zincir, ikili trabzan yapıyorum. Şu ek yerlerini anlatırken, yazarken biraz zor oldu. Onun için buradan size başlayarak göstermek istedik.
Tam anlaşılmaz olmuş herhalde. Biz kolay gibi geldi ama.
2, 4, 6, 8, 9, 10, 11 ve 12. Şimdi tekrar sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12. Bir zincir çekiyorum. Şu arada bir zincir kalacak şekilde köşeye batırıp birbirinin içinden kaydırma yapıyorum. 1, 2, 3, 4 zincirle yükseliyorum. Zinciriniz bolsa 3 de olabilir. Ben 4 çektim şimdi bu ipte. 1, 2. Bakın aynı zincirin dibine battım. 2 kere de çıktım. Köşeyi bunu 2'de bırakacağım şimdi. Bir zincir çekip yandaki trabzanın üzerine geçtim. Şimdi 2 tane tek.
Köşeyi yapıyorsun şu anda aslında.
Evet, köşeleri oluşturuyorum.
Evet.
Şimdi aynı noktaya bir kez daha. Ara bir zincir, bir kez daha. Köşelerim aynı yerde 3 tane ikili trabzan.
Tamam. Böyle tamamlıyorsun. Zaten 4 tane olması lazım arttırım yeri ki kare tabanı oluşturabilmemiz için.
Evet. Evet, o da 12 tane sık iğne trabzandan başladığım için köşeler üçerli kurduktan sonra aralara da 2 tane tekli trabzanım kalmış oluyor.
Çok saran olduğu için hızlıca bir şekilde bunu yapmaya çalışıyoruz. Hata olduysa da affola, ne diyeyim.
Şimdi yine aynı yere 3 tane.
Aynı yere. Tamam.
Esas göstermek istediğim köşe hem ekleme yerin belli olmasın.
Tamam.
Burada güzel bir ekleme şeklim var çünkü. Şimdi şunu özellikle göstermek istiyorum. Bakın köşelerim bir trabzan içerisinde üçlü köşelerimi oluşturdum. Ama bunun dibine bir batmıştım, bu ikide kaldı. Şimdi sıranın sonunda bir zincir çekerek bakın o ikili trabzanın yine dibine batıp üçüncüyü de yapıyorum ki eşitlensin.
Üçüncüyü yap.
Şimdi araya bir zincir, yine arada bir sık iğne kalacak şekil, zincir kalacak şekilde ipimi bağlayıp birbirinden geçiriyorum. 1, 2, 3, 4 zincirle yükselip bu bağladığım boşluğun içerisine ikili trabzanı yapıyorum.
Burada gene 2 bırakıyorsun. Döndüğünde üçüncüyü yapıyorsun. Aynı aslında hanım dilendi bey beğendi gibi düşünmek lazım.
Evet. Evet, köşede yaptığım için de ortada hiç iz yapmıyor. Takip etmesi kolay oluyor. Tabii istediğiniz gibi de ekleyebilirsiniz. Kural değil ama biz böyle çalıştık. Artı bir daha yürümek istemiyor. Köşeye geldiğinizde boşluğa bir kez daha yürümeniz gerekmiyor. Bu şekilde, evet, şimdi şu köşeyi de bitirdikten sonra göstereyim.
İkinciyi yaptı. Bu da
Şimdi bu şekilde tabanımızı oluşturduktan sonra ortayı saymadan köşeleri, evet, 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 köşeler 14, 15, bu 15'li, 15 kere arttırıyoruz.
şöyle bakın şurada yapılmış da gösterelim. Şöyle tam olarak.
Kalın çantamızı da paylaşmıştık. Onda da 8 kere arttırıyoruz. Aslında aynı taban. Onu da söylemiş olayım. Onu da başlarken aynı şekilde başlayabilirsiniz.
Onu da ayrıca çekeriz. Daha sonra bunu yaklaşık kaç sıra örüyoruz?
34 sıra örüyoruz. O zaman gelmişken şunu da söyleyeyim Arzucuğum. 34 sırayı tamamladıktan sonra yine sizin tercihiniz, bir iki sıra daha örebilirsiniz. Bir sıra sık iğne örüyoruz. Direklerin üzerine bir, boşluklara bir şeklinde. Sonra şuradaki arttırmaları yukarıya doğru bakın böyle takip ediyorsunuz. Bu başlangıç noktanız oluyor. Bu köşeden bu köşeye bir sıra sık iğne yapıyorsunuz buraya kadar. Sonra zincirin boyu tabii ki isteğinize kalmış ama biz 110 tane çektik. 110 tane zincir çekiyorsunuz. Bu köşeyi atlayıp yine buradaki sırayı takip ederek Şuradaki su yolunu takip ederek buradan yine bir kenar sık iğne, bir kenar 110 zincir çekip atlayarak saplarınızı oluşturduktan sonra üzerine 4-5 sıra örebilirsiniz.
Evet, şu çantayı tekrardan şöyle bir gösterelim.
Ondan sonra şöyle gösterelim.
Şöyle. Daha önce de paylaşmıştık neon renkler diye. Yarnart jeansle 50 gramlık yumaklar tam 4 adet gitti. Yapmak isteyenlere kolay gelsin. Tığımız da 3,5 milimetre.